Hepinize merhaba arkadaşlar. İsim analizlerimize devam ediyoruz. Şu ana kadar yaptığımız analizlerin birçoğu kadın isimleriyle ilerledi. Bugün bir erkek ismiyle ilerlemek istiyorum. Ve yine Türkiye'de çok kullanılan isimlerden biri, farklı versiyonlarıyla diyelim, Peygamber Efendimizin de ismi olan Muhammed ya da Muhammet ismini. Şimdi Muhammed son harfi D harfi olarak, yani Diyarbakır'ın D'si olarak kullandığınızda farklı bir enerji. T olarak son harfini Muhammed dediğinizde farklı bir enerji ortaya çıkar. Türk toplumunda özellikle biz ne yapıyoruz? Sevdiğimiz insanların isimlerini çocuklarımıza koyuyoruz. Ancak o koyduğumuz isimlerin enerjisi de arkadaşlar önemli. <clears throat> Özellikle Muhammed ismi yüksek bir enerji taşıdığı için çok da tavsiye edilmiyor. Yani Peygamber Efendimizin ismini direkt koymak frekansının yüksekliğinden dolayı, o çocuğun taşıyıp taşıyamayacağından dolayı tavsiye edilmez. Ancak dediğim gibi birçok insan da bunu <clears throat> koyuyor bu enerjiyle. Bir de Muhammed değil de Muhammed olarak koyduklarımız var. <clears throat> Şimdi Muhammed niye frekans yüksek arkadaşlar? Onu söyleyeyim. Direkt Muhammed ismi numerolojik olarak 33 enerjisini verir. 33 nedir numerolojide? Usta öğretmendir. Yani peygamberler öğretmenler olarak bu dünyaya, insanlara hizmet etmek ve bir şeyleri öğretmek için gelmişlerdir. Biz bu yüksek frekansı çocuklarımıza koyduğumuzda bunu taşıyamayan çocuk ne yapacak? Çeşitli davranışlarda bunu bize göstermiş olacak. T harfiyle koyduğumuzda enerji biraz daha değişiyor. Yine yüksek bir frekans, taşıması zor bir frekans. Orada değişen şey arkadaşlar, öğretmen, usta öğretmen yerine, yani o evliyalık makamı ya da işte peygamberlik makamı dediğimiz o makamdansa 33 değil de 22 enerjisini barındırıyor. 22 enerjisinde arkadaşlar bu defa kişi maddede ve dünyada ustalaşma yolunda burada görevler ve vazifeler alıyor. Şimdi gelelim bu ismin açılımı nelerdir? Öncelikle Muhammed isminde olanlar zeki ve akıllı insanlar. Mal mülk sahibi olabilme enerjileri gayet yüksek. Yani zengin olabilme, mal mülk sahibi olma enerjisi yüksek. 2 hatta 3 tane M harfi olduğundan dolayı da burada bu M harfi 4. çakra enerjisini yükseltip Ayrıca D harfi de dördüncü çakra. Dördüncü çakra neydi? Kalp enerjimiz. Kalp frekansı çok yüksek. O yüzden bir şeyleri düşünüp oldurma enerjisi bayağı yüksek arkadaşlar. Manevi yönü de çok güçlü buranın. O yüzden Muhammed isminde olanların maneviyatı ve Yaradan'a yakınlığı önemli. Hatta şöyle söyleyeyim. Yüksek bir şansa sahipler. Satışta, ticari konularda gayet iyi ve becerikliler. Hemen hemen istediği her alanda başarılı olabilecek bir enerji. Çalışkanlar. Parayı da çekiyorlar, aşkı da çekiyorlar, kariyer enerjisi de var. Çalışma ve gayret isteyen bir enerji var. Kendi içine dönük, insanlara hayır diyebilen bir enerji var. O yoğun kalp çakrasından dolayı ibadet Muhammed ismindekilere iyi gelir. Yani yoga, meditasyon, tefekkür, kendi kalbinin sesini dinleyebilmek, duyabilmek Muhammed ya da Muhammed ismindeki kişilere iyi gelir. Dediğim gibi frekans yüksektir, enerjisi yüksektir. Genelde bu tarz isimlerde enerjiyi dengelemek için yanına ek isimler konulur ki yakında yapacağımız şeylerde görürsünüz. Yine örnek veriyorum, Kadir isminde ne deriz? Abdülkadir. Çünkü Kadir Allah'ın isimlerinden biridir. Abd kelimesini ekleyerek ne yaparız orada? Allah'ın kulu manasında o enerjiyi birazcık ne yaparız? Dengeleriz. İşte Muhammed isminde de Muhammed diyerek biraz onu dönüştürsek de genel anlamıyla Muhammed ismi biraz daha frekansı yüksek bir enerji arkadaşlar. Direkt destek olduğu çakralardan bahsedeyim. Birinci çakrayı destekler. Üçüncü çakrayı destekler. Dördüncü çakrayı destekler. Beşinci çakrayı destekler. Sekizinci çakrayı destekler. Eğer T ile yazılıyorsa Muhammed olarak ikinci çakrayı destekler. Ticari zeka verir arkadaşlar ki biliyorsunuz Peygamber Efendimizin hayatında da ticaret yapma görülmüştür. Aklıyla, zekasıyla, güvenilirliğiyle, işte bu kalp çakrasının yoğunluğu doğruluk, dürüstlük ve güven duygusu verir arkadaşlar. Ki o dönemde de ona inanmayan insanların bile Muhammedül Emin demesinin bir sebebi de budur.
O bizden olsun olmasın her daim doğruyu söyler. Doğruluktan ayrılmaz. Bundan dolayı da çeşitli lakaplar konulmuştur. O yüzden Muhammed ismindeki arkadaşların da doğruluktan, dürüstlükten yana olmaları, aynı zamanda saygı, sevgi, sorumluluk noktasında, çünkü Muhammed ismi şey de verir. Aile değerleri, bağlılık, sorumluluk enerjisi verir. Burada siz ne kadar ailenize, evinize, sorumluluklarınıza sahip çıkıyorsanız o kadar iyi. Çünkü tam bir baba enerjisi vardır burada. Onu da keyifle yerine getirmenizi dilerim. Ve dediğim gibi Muhammed ismi olanlar bunun bolluk bereketini kullansın, değerlendirsin. Muhammed ismi olan çocuklara sahip olan annelere söyleyeceğim. Biraz Muhammedler hareketli olabilir. Yoğun bir frekans olduğu için birazcık sizi uğraştırsa da sonunda zekası ve aklıyla başarıya ulaşacağını bilebilirsiniz. Mümkünse de D yerine T harfiyle kullanarak biraz daha enerjiyi de yumuşatabilirsiniz diyorum. Yine isimler konusunda soyadıyla beraber danışmanlık isteyenler arkadaşlar, açıklama bölümünde WhatsApp iletişim hattımız var. O hattımızdan bize mesajla ulaşabilirsiniz. Adınız, soyadınızla, doğum tarihinizle daha detaylı bir analiz, açılım olabilir. Tüm Muhammedlere sevgilerimi iletiyorum. Muhammed isimli çocukların gözlerinden öpüyorum. Ve anne babalara da sesleniyorum. O Peygamber Efendimizin ismini koyduğunuz çocuklara sevgiyle, saygıyla, hürmetle davranmanız tavsiye edilir. Evet arkadaşlar, sizler de bunlara uygunsa davranışlar yorumlara yazın. Burada hep beraber takip edelim. Sevgilerimi iletiyorum. Hepinize mutlu, huzurlu günler diliyorum. Bu arada yeni açılacak bir eğitimimizden de bahsedeyim. Hızlı okuma eğitimimiz Nisan ayı kampanyalı hızlı okuma eğitimimiz başlıyor. Ve bu konuda bilgi almak istiyorsanız yorumlara da WhatsApp hattımıza yazabilirsiniz. Çünkü gayet uygun bir şey yaptık bu ayda. Sınava girecek öğrenciler için. Ayrıca çok kitap okumak ya da evrak okumak durumunda olanlar için böyle bir güzellik yaptık. Sevgilerimi iletiyorum. Görüşmek üzere.